Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere cevizli kadayıf tarifini paylaşacağım. Bunun için önce 200 gram kadayıfımızı kabımıza alalım. Erittiğimiz tereyağımızı da kadayıfımıza ilave edelim. 200-250 gram kadayıfımıza 100 gram kadar tereyağı eritip katalım. Önce kaşıkla biraz karıştıralım. Şimdi kadayıfı yağını elimizle karıştıralım. Yavaş yavaş. Fazla ezmeden karıştıralım. Tepsimizi de yağladık. Şimdi kadayıfımızı tepsimize yayalım. Kadayıfımızı böyle elimizle güzelce sıkıştıralım. Elimizle bastıra bastıra sıkıştıralım.
Şimdi rondoda çektiğimiz cevizimizi de üzerine serelim. Şimdi arasına cevizimizi saçtık. Üzerine kalan kadayıfımızı serelim. Şimdi üzerine döktüğümüz kadayıfları da elimizle güzelce bastırarak sıkıştıralım. Elimizle bastıra bastıra sıkıştıralım. Şimdi kadayıfımızı hazırladık, bitti. Fırına verelim. 150 derece fırında 40 dakika kadar pişirelim. Şimdi kadayıfımız fırında pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. 3 su bardağı toz şekerini tenceremize alalım. 3,5 su bardağı su ilave edelim. Şimdi tenceremizi orta ateşte 20 dakika kadar kaynatalım. Şekeri erittikten sonra 20 dakika kadar kaynatalım. Şerbetimiz bir 15-20 dakika böyle kısık orta ateşte kaynasın. Cevizli kadayıfımız kızardı. Şimdi tatlısını katalım.
Şerbetimiz oda sıcaklığında olmalı, kadayıfımız soğuk olmalı. Şimdi şerbetini kattık, şerbetini çekmesini bekleyelim. Afiyet olsun.